Tamam hocam.
Cover Batikon sürdüm ama.
Batikon mu?
Çıkarayım.
Biraz.
Nasıl? Gir. Gir ve kaydır kaydır.
Ufak bir iğnem geliyor.
Ülkemiz son yıllarda yaptığı atılımlarla artık tıp alanında uygulayan değil, literatüre yön veren daha üretken bir rol almaya başladı. Bizim bu hastanemiz bünyesinde algoloji ekibinin yaptığı çalışma da bunun somut örneklerinden bir tanesi. Bu çalışma sayesinde diz ağrısı olan hastalarımıza bir umut ışığı olmaya çalışıyoruz. Biz hastane yönetimimiz olarak sadece nitelikli sağlık hizmeti vermekle değil, aynı zamanda literatüre yön veren bu tarz çalışmaları teşvik etmeye çalışıyoruz. Sağlıklı nitelikli sağlık hizmetinin verilmesinin yanı sıra aynı zamanda yenilikçi yaklaşımlara, inovatif fikirlere de ışık tutmaya çalışıyoruz.
Ultrasona mı bakalım?
Bu acaba ön diz ağrısını tek bir iğneyle geçirebilecek, ameliyat sonrası özellikle ağrıları geçirebilecek bir enjeksiyon tekniği, yöntemi bulabilir miyiz şeklinde bir çalıştık beraber.
Küçük bir iğne yapacağız tekrar.
Şimdi daha önce normalde ön dizin sinirlerini blokaj yaparken birçok iğne birçok seviyeden yapılmak zorundaydı. Ve bu bazen bu iğneler de hastalarda motor blok dediğimiz güç kayıpları neden olabiliyordu. Biz de hem güç kaybına yol açmayacak, hem motor blok yapmayacak ama aynı zamanda ön dizin tamamını kapsayacak ve oradaki ağrıyı geçirecek tek bir enjeksiyonla bunu elde edebilir miyiz sorusuyla yola çıktık biz. Bu soru yola çıktıktan sonra anatomi laboratuvarımızla, üniversitemizin anatomi laboratuvarından Kezban Hoca ile görüştük. Kezban Karacan Hoca ile. Kendisiyle görüştükten sonra kadavra üstünde bunu gösterdik. Kadavra üstünde gösterdik. Daha sonra bunu hastalarımızda denemeye başladık. Hastalarımızda denedikten sonra bunun çok etkili, başarılı olduğunu ve etkili olduğunu görünce de bunu biz yayın yapalım, bunun çalışmasını yapalım şeklinde yaptık bu işi.
Şurası çok iyi çıkmıyor.
Evet.
Sonuçlarımız hem ileri evre diz osteoartrit dediğimiz diz kireçlenmesi olan hastalarda ameliyat istemeyen veya ameliyat olmuş ama ağrıları devam eden hastalarımıza yaptığımız iğnelerimizin sonucunda ağrılarının büyük oranda geçtiğini gözlemledik. Ve bu sonucun yaptığımız bu iğneyle sinirleri bloke ettiğimizi ve başarılı olduğunu da sonucuna vardık.
Bu aslında ağrı kesici bir yöntem ama hastalarımız son derece rahatlıyorlar diz ağrısı olanlarda ve ameliyat olanlarda özellikle ameliyattan sonra diz protezi yapılan hastalarda hızlıca ayağa kaldırılması, bu hastaların hareketlenmesi, ameliyattan sonraki rehabilitasyon sürecinde de ağrısı olabiliyor bu hastaların. Buna çok faydası olacağını düşünüyoruz ve hastaların erken taburcu edilmesi, hastaneden erken taburcu edilmesi açısından da faydası olacağını düşünüyoruz.
Şimdi.
Bunu çekebilirsiniz. Özellikle ameliyat olmak istemeyen hastalarda ya da kireçlenmesi çok belirgin olmayan hastalarda ameliyatı geciktirebilecek bir yöntem gibi gözüküyor.
Evet.
Görebiliyor musun orada?
Ben bir protez ameliyatı oldum. Tek ayaktan, sağ ayağımdan. Sonra sol ayağım ağrımaya başladı. Böyle bir organizasyon çıktı. Sağ olsun hocamla görüştüm. Tamam yaparız dedi. Sol ayağı yaptık. Çok memnun kaldım. Protez olan ayağıma da bugün yapıldı. Çok memnunum yani. Yürümem falan her şeyim değişti. Merdiven çıkamıyordum doğru dürüst. Merdiven çıkıyorum.
Yok, güzel oldu yayın.
Evet, bakın nasıl yayıyor. Bak rectus femoris'in altını böyle boyadı.
Hemen kalkıyorsun, hemen kalkıyorsun ve yürümeye başlıyorsun. Şimdiki gibi.
Küçük bir iğne yapacağız tekrar.
Merdiven inemiyordum, merdiven çıkamıyordum. Yani yürüyemiyordum yani o şekildeydim. Şimdi gayet iyiyim yani ağrı yok. Merdivenlere inip çıkıyorum.